Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Shelly Rozet Seti mücadelesini oynayacağız. Umarım bu videoya on, on beş, yirmi like gelir. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Buradan e, bizim aldığımız kompları siz de seçebilirsiniz. Harita harita ve ben hepsini göstermek istemedim. Zaten video çok uzuyor arkadaşlar. Size hızlandırarak göstereceğim taktiklerini falan. Burada Leon çok iyi arkadaşlar. Direkt görünmez olup direkt hediye alabilirsiniz. Yusuf aldı. Ben de Chester biliyorsunuz çok kanser bir karakter. Bayağı bir iyi. Ben de onu aldım. Emz de iş yapıyor arkadaşlar. Mutlaka bu kompu alın yapmayanlar için. Benden size tavsiye. Zaten ayrıntılarını falan detaylarını göstereceğim. Güzel bir mücadeleydi arkadaşlar. Siz alabildiniz mi? Mutlaka yoruma yazmayı unutmayın. Bizim bir tane yenilgimiz oldu. Onun da iki takım arkadaşımızın bayağı bir, benim de dahil bayağı bir lag oluşmuştu. Zaten yürüyemiyordum, sıkamıyordum. Bayağı bir kötü olmuştu benim için de. O yüzden hemen şöyle birinci zafer ödülünü alalım. Ağlayan şey. Bende olduğu için yüz altın verdi Supercell. Beşinci aşama maçımız arkadaşlar. Burada Buster alabilirsiniz. Çok nerf yedi ama hala çok güçlü karakter. Mutlaka bizim komputu uygulayabilirsiniz. Zaten bir Grey ult atıyor. Yanında bir ultili Shelly aldı mı zaten rahat bir şekilde alabilirsiniz. Çok güzel bir komp bu da. Şöyle hemen zaten ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntılı rakipti ama Chester var karşıda ama yine alacağız gibi gözüküyor. İnşallah alırız. Karşı rakip de bayağı bir zorluyor cidden. Chester özellikle beni çok zorluyor arkadaşlar. Şuradan hemen bir sağ tarafa gidelim. Şu Chester'ı almam lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar ama en azından aldım. İntikamımı aldım. Bu güzel bir şey. yüzde seksen birini tamamladık. Hemen böyle bir doksana doğru gidiyoruz ve doksan oldu arkadaşlar. Şuradan hemen biraz daha dayanmam lazım. doksan yedi, doksan sekiz. Şuradan içe gir ve yüz. Bunu da aldık arkadaşlar. Güzel maçlardı cidden. Özellikle soygun, elmas kapmaca çok heyecanlı geçti. Elim ayağım titredi yani oynarken. Hemen buradan da arkadaşlar şöyle rozetimizi alalım. Alkışlayan Shelly. Hemen soyguna geçelim arkadaşlar. Burada da e, nişancı seçeceksiniz arkadaşlar. Böyle ben Colt tercih ettim. Bizim takım bayağı bir iyi burada. Ben başladım zaten. Karşı rakipte de bir sıkıntı yok. Colt alırsanız şu karşı duvarı kırın. Mutlaka kırın. Oradan korunup kasaya doğru indirip mermilerinizi rahat bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizi biraz zorluyor. Bayağı bir karşıda Nita var çünkü. Vurabildiğiniz kadar vurun arkadaşlar. Takım arkadaşlarınıza de- defans falan yapmanız çok önemli.
yüzde birlik bile her şeyi değiştirebiliyor cidden. Biz zaten öyle bir hataya düştük. Ama umarım bu maçı da alabiliriz. İnşallah. Şöyle rakip bayağı bir sıkıntı çıktı. Hele o ayıyı öldürene kadar benim aksesuarım da kırıcı olduğu için fazla bir şey yapamadım. Şöyle Yusuf bayağı bir vurdu, güzel. Şu kasayı indirelim hemen. Şu Primo bana hemen atlıyor ya. Çok sinir oldum maçta. Vur vur ölmüyor ayısı, bir de kalkana basıyor adamlar ya. Cidden maç çok kritik. Bayağı bir Primo gitti. yüzde birlik kaldı ve biz aldık. Vay be. Çok heyecanlıydı. yüzde birle aldık. O Primo belki biraz daha vursa kaybederdik maçı. Çok güzel maçtı cidden arkadaşlar. Şöyle hemen bir oyun açılsın. Rozet'i de alalım. Güzel kalpli Shelly geldi. Hemen diğer maça geçelim. Burada da uzakça almanızı öneririm. Yine bir e, grif alın arkadaşlar. Çünkü tank falan gelirse hemen eritiyor. Bu çok iyi. Bizim gelmedi ama şöyle güzel bir bayağı bir zorlandık cidden burada. Maçlar zaten kolay değil. Bazen kolay geliyor, bazen zor geliyor. Bu rakip bayağı bizi zorladı cidden. Mutlaka Griff veya Squeak alın derim. Çünkü Squeak bir yavaşlatıyor zaten, oradan adam geçisiye kadar siz elmas alabiliyorsunuz. Şöyle emziği cidden burada. Şöyle hemen şu Byron'ı alsam çok güzel olur. Ve aldım, güzel. Rakip baya bir önde, fark atmamız lazım. Hemen şöyle bir ulti atalım arkadaşlar. Aldım ama onları alamam. Baya bir rakip az kaldı zaten geri sayımı. İnşallah maçı alabiliriz. Adamlar baya bir defansif oynuyor ve Yusuf aldı, çok iyi oldu. Yusuf da kaybetti. Şu Carl'ı öldürmek lazım. Şuradan hemen bizim arkadaşları bekliyorum desteği şu öldürmesi için. Şuradan hemen bir ulti atmam lazım. Yusuf çok güzel aldı. Ben Yusuf'u korumam lazım. En azından Yusuf da elmaslar. Yusuf da kaçıyor ve adamlar baya bir sinir oluyor. Son anda kurtulduk arkadaşlar. üç dört saniye daha yapamasaydık atı maçı vermiştik valla. Şöyle güzel. Bakalım ne verecek arkadaşlar. Şöyle kaçıncı? yedinci aşamada bitirdik. Şöyle şaşkın Shelly veriyor. Bu da güzel. Ve arkadaşlar son maçımıza geçeceğiz. Bayağı bir heyecanlıyım. Bakalım alacak mıyız? Burada ben Buster oynamayı sevdiğim için Buster aldım. Bu arada arkadaşlar rakip de çok kanser. Nani zaten özellikle tam hediye almalık seçmiş bunlar. Şuradan bir kar geliyor. Bunu savunmamız lazım ekipçe. Şuradan şöyle. Burada da Buster alabilirsiniz arkadaşlar. Rakip en azından vuramıyor. Bari bayağı bir böyle bu taktikle Leon'u ileri götürdük neredeyse. Burada arkadaşlar sıkıştırmak önemli. Herkes ölünce direkt hediye almak lazım. Bayağı bir görüyorsunuz zaten Nani direkt geldi.
Adamlar direkt bize baskı yapıyor ve biz burada ölüyoruz. Adamlar alıyor ama Yusuf sağ olsun. O da çaktırmadan hediye buraya getirdi. Güzel oldu. Bayağı bir şöyle şu kalkanı açmam lazım. Carl da geliyordu. Onu aldık. Çok güzel arkadaşlar. Hemen pes etmemeye çalışacağız. Dayanmamız lazım. İnşallah bunu da alırız. Biraz lagım olduğu için kestim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Son kırk saniye. Çok az kaldı. Bizim mutlaka bu maçı almamız lazım. Rakip de baya bir zorlu. Şuradan Nani'ye önüne bilerek geçtim ki base'e gitmesin diye. Hadi bir baskı yapalım. Çok güzel. Şuradan bir hemen kalkan açalım. Ve knockout ettik arkadaşlar takımı. Yusuf gidiyor. Baya bir zorladılar. Ama güzel maçtı. Baya bir eğlendik yani takım olarak. Şöyle hemen maçı bitirdik arkadaşlar zaten. Siz kazanabildiniz mi peki? Bayağı bir zorluydu ama Shelly'nin rozetlerini tamamladık. Ve buna değdi. Bayağı bir güzeldi. Burada bir telefonum değişik oldu arkadaşlar. Bayağı bir yaklaşık kırk beş elli dakika ekran kaydı aldım o yüzden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana like atarak destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.